Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi Japonya'da Tsutaya diye bir yer var. DVD, CD, kitap kiralama, sinema, ne bileyim. Her türlü ufak tefek malzemeler, kalemli, kağıtlı, bildiğiniz tuhafiye gibi bölümü de bulunmakta. Gördüğünüz gibi böyle park alanı var. Kitapları var. Çok meşhur arkadaşlar. Japonlar çok kitap okuduğu için bizim ülkemizde çok fazla. İnsanlar çok alışverişe geliyorlar. Ben şöyle göstereyim size. Alıyorlar. Yani buraya öyle süs amaçlı koyduklarını zannetmiyorum. Ve günlük böyle parkı hiç boş kalmaz kesinlikle. Görüyorsunuz değil mi disiplin? Pırıl pırıl her yer. Temizlikte. İş sahası çok güzel. İnanın yani örnek alacağımız yerleri çok. Şöyle böyle halı gibi, refleks gibi şey sermişler yere. Böyle geliyorsun, küçük çocukların oturup böyle kahve, çay içecek, kahve gibi tarz içecek şeyler, masalar bulunmakta. Burada az ileriye gittiğinde çocuklara babaları şu yuvarlak masayı görüyorsunuz değil mi? Ortaya bir tane oturuyor veya her ailenin bir tane şey oturuyor, ferdi oturuyor. Çocukların orada kitap okuyor veya okumasını öğretiyor. Yanlışlarını, hatalarını öğretiyor. Ne bileyim vesaire. İşte gördüğünüz gibi burada ufak tefek böyle oyuncaklar mevcut. Olgunlar için şeyler var. Seks dergileri var. Burada anahtarlık, çantalar, süs olarak asıyorlar bunları. Çok güzel. Fiyatı da uygun. Böyle kalemler bulunmakta. Gördüğünüz gibi. Bir sürü anlatacağım şey var arkadaşlar. Çok o kadar detayına inmeyeceğim. Burada hankachi dedikleri şey var. Japonlar israftan kaçındığı için bundan alıyorlar. Ceplerine herkes bulundurmaktadır. Memuru veya normal işçisi fark etmiyor. Öğrencisine kadar bundan cebinde bulundurmaktadır. Bu da peçetelerin israfından dolayı böyle peçeteleri atıp israf olduğu için bunlar israf olmuyor. Yıkayıp sürekli kullanabiliyorsunuz. İsraftan kaçınarak yapılmış ve öyle düşünerek nazik mütevazı insanlar kullanıyor. Arada ben de kullanıyorum tabi. Bilginize. Ne bileyim. Böyle şeyler arkadaşlar, kedi şeyleri, kediler nasıl beslenir, ne hastalıkları bilmem neleri, hayvanlar hakkında bilgi verme kitapları. Burada magazin dergisi falan var arkadaşlar. Burada yakışıklı beyefendilerin aynı magazin gibi işte o tarz şeyler mevcut. Herhangi sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara belirtirsiniz. Yorumlarda siz de burada aynı dediğim gibi seks dergisi mevcut. 18 artı gençlerimiz için Efendim burada yemek tarifi dediğimiz yemek tarifi dergileri mevcut. Ne bileyim, bunların mutfak kültürü de çok geniş olduğu için gez gez bitmiyor arkadaşlar. Buraya bir televizyon koymuşlar, işte şey yapıyorsun. Efendim söyleyeyim, ikinci katı da mevcut. Buradan ikinci kata çıkacağız. Şurada ufak tefek çocuklar için koymuş oldukları jelibon gibi ne bileyim şey jelibon bulundurmakta da. Az geliyoruz buraya. Burada hep böyle makineler mevcut arkadaşlar. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Buradan böyle para atıyorsun. Bu şey 3 çatal gibi alıp buraya attığı zaman sana geliyor ve senin oluyor. Burada da böyle şeyler var. Artık neyine göre neyse ben de bilmiyorum. Bence seçip alıyorsun. Ya da şuradan attığında şey rakam çıkıyordur kesin. O hediyeler de burada mevcuttur. Hangisi çıkarsa onu veriyorlardır diye düşünüyorum. Daha önce kullanmadığım için sizi yanlış bilgiye döndürmek istemiyorum. Ve böyle ikinci kat dahi olsa yürüyen merdiveni mevcut. Buradan çıkıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle indirim demek zaten. Burada sinema CD'ler, eski eski şeyler mevcut arkadaşlar. Nostaljik diyelim biz bunlara. Japonya'nın çizgi film karakterleri, kahramanları ve sinemaları. Gördüğünüz gibi çok hızlı geçiyorum galiba. Çok fazla, haddinden fazla arkadaşlar. Görebiliyor musunuz vitrinleri? Yani böyle buralar kitap. İşte her şey mevcut arkadaşlar. Buradan geçiyoruz. Zaten yazıyor arkadaşlar şu bölümlerde. Ne kadar fiyatları ne, gördüğünüz gibi afişler yapmışlar. İnsanların bulabilmesi açısından böyle okuduğu zaman. Burada yabancı sinemalar mevcut. Bunlar yeni versiyonlar olması lazım. Burada da aynı her türlü 18 artı aşağısı yukarısı fark etmiyor. Amerikan filmi, Kore filmi hiç fark etmiyor arkadaşlar. Biz de burada yaşadığımız için işte arkadaşlar burada böyle gift kartları satılıyor. iPhone'lar için, bilmem neler için. Buralarda bunları telefonlarınızı ekleyip buradan alışveriş Google Play alabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, kredi kartı mevcut olmayan insanlarımız için Amazon filan satılıyor. Her şey mevcut arkadaşlar. Bunların hepsi parayla değerlendirildiği için Amazon dediğim burada bak arkadaşlar.
Bu Pointo. Bunun içinde puan birikiyor. Bu aynı 3000 Amazon. Bu da bu 5000, bu 10.000, bu 50.000'e kadar gidiyor. Bu da doğum günü için Amazon'dan indirimli kartlar diyebiliyorum. Bu da Netflix için, Netflix aboneliğiniz yoksa bunu yüklüyorsunuz. Size bilmem kaç saat şey yapıyor. Burada aynı şekilde. Bu da Line programlarını Store indirmek için mevcut. Az daha gidersek neler neler olacak bilmiyorum. Neyse. Bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar yeni videolarımda buluşmak dileğiyle. Seviliyorsunuz, cansınız. Allah'a emanet olun. İşte böyle.